Mirai Marine Valves, Singapur ve Türkiye'de on beş yılı aşkın süredir başta gemi vanaları olmak üzere gemilerin ihtiyaç duyduğu tüm malzemeleri zengin stoğuyla tedarik ediyor. Aynı zamanda Japon standardı gemi vanalarını ülkemize getiren ilk firma olan Mirai Marine Valves, daha güçlü stok ve daha çeşitli ürünlerle sektöre hizmet vermeye devam ediyor.
Sektörde uzun yıllardan beri olan bir açığı Metro Teknik olarak yaklaşık bundan on iki on üç yıl önce kapatmaya çalıştık. iki bin on yılında Japon standardı gemi vanalarını Türkiye'ye getiren ilk firmayız biz. Hollandalı Valveco firmasıyla bir işbirliği yapıp Japon standardı vanaları Türkiye'ye getirmiştik iki bin on yılında. Ee, daha sonrasında Türkiye'de bu vana işi birçok firmanın, e, gözdesi oldu. Herkes bu işi yapmaya başladı. Biz çok memnun olduk bu işten. Çünkü Türkiye'de çok büyük bir eksikti bu. Yabancı gemiler daha çok Güney Kore'de, Japonya'da yapılmış, Japon standardıyla yapılmış gemilerde Türkiye'de tamir sektöründe çok ciddi problemler yaşanıyordu. E, iki bin ondan sonra biz böyle bir problemi çözmeye yardımcı olduk. Şimdi de bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Daha güçlü stokla, daha farklı ürünlerle, daha çok çeşitle elimizden geldiği kadar tamir ve yeni inşaat sektörüne hizmet etmeye çalışıyoruz.
Mirai Marine Valves İstanbul sorumlusu Özgür Özdemir, hem İstanbul hem de Singapur'da farklı tonajdaki gemilere hizmet verdiklerini ifade ediyor.
Türkiye'ye gelen gemilerin gemi tipleriyle, tonajlarıyla, örneğin Singapur'da hizmet verdiğimiz gemilerin tipleri ve tonajları çok fazla farklılık gösteriyor. Burada da ürün gruplarında farklılıklar ortaya çıkıyor. Biz mümkün mertebe, e, Singapur lokasyonunda daha değişik farklı ürünler tutmaya çalışıyoruz. Hem Singapur'dan hem İstanbul'dan dünyanın bütün limanlarına hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama birçok farklılık var. Bu da, e, gemi tiplerinden, tonajlarından, uğrak limanların fazlalığından, diğer bölgelerin geçiş bölgeleri olmasından kaynaklanıyor tabii ki.